Evet, bugün best sisim. Ee, yaklaşık evlendiğinden bir üç sene sonra sanırım kendi evine çıkıyor. Bugün evini dizmeye gidiyorum. O sırada bir küçük hazırlanma <laughs> videosu yapalım dedim. Ee, zaten temizliğe gittiğim için açıkçası çok böyle büyük vay vay bir <laughs> makyaj yapmayacağım. Hafif bir rimel, küçük bir far. Ee, ondan sonra giyinip çıkacağım. Ee, daha sonrasında da işte böyle günümüzden küçük küçük kareler e, çekeceğim ve bugünümüzü tamamlayacağım. Bu da böyle bir e, video olacak. Hadi o zaman başlayalım. <laughs> Şimdi hemen dedik şöyle çok güzel simli simli farlarım var. Bunlardan bir tanesini süreceğim ama ben diyorum ki şu beyaz olanı süreyim. Pembesi de var. Bu güneş ışığından bu arada çok parlıyor ama şöyle yaparsam daha net gözükür. Ben diyorum ki şu ışıltılı pembeyi yapayım. Şöyle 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 aldım. Hiç ne concealer ne bir şey, hiçbir şey sürmeyeceğim. Çünkü zaten e, terlersem hop diye akacak gidecek gözümden. Daha da bulaşık e, suyu misali olmasın. Hani maksat işte böyle temiz temiz olsun. En azından bir göz makyajımızdan yırtalım günü diye şöyle aydınlık aydınlık, simli simli, güneş ışığından yararlanabileceğimiz bir e, şey olsun. Hafif de üstüne koyu şöyle şuralara yine kavis vereceğim. Evet. Yine X P'nin e, Shinesız, yani işte hiç simli parıltılı olmayan bu pastel tonlarından kullanacağım. Onda da şunu mu kullansam bunu mu kullansam dedim. Şu daha iyi gelir gibi düşündüm. Şöyle yine gösteriyorum. Şimdi farı hem buraya sürdüğünüzde hem gözleriniz daha böyle güzel, biraz daha derin gözükür. Hem de e, ben böyle komple koyu farları böyle ya, yani yayarak sürmeyi sevmiyorum. Çok hafif de şundan süreyim. Hiç eyeliner falan sürmeyeceğim. Sadece far süreceğim için bu kadar koyu tonları aslında tercih ettim. Alt tarafı bir hani temizlik yapmaya gidiyorum. <laughs> Bu arada alt tarafı dediğime bakmayın. Bu bizim için çok büyük, çok özel bir an. Sisimle evini yer değiştireceğiz. Evet. Şimdi ışıktan hala çok net olarak belki gözükmüyor olabilir. Şimdi, e, hemen rimelimi süreyim gelin. Evet, Maybelline'in yine bir rimelini süreceğim. Şöyle göstereyim. <clears throat> Sesime ne oldu? Bunu sürüp geleyim. Evet, rimelimi de sürdüm. Şu gözümün altını şöyle bir temizleyeyim. Bunu da. Evet. Bunu da şöyle. Heh. Evet, bir de küçük bir ruj belki süreyim. Evet, çok hafif böyle çünkü bir renk gelsin. Şöyle bir kalemim varmış benim. Markası neymiş? Double Wear. Neyin bu? Galiba markası Double Wear. Ben görüp almışım yine bir yerden. Numarası neymiş? D yirmi dokuz.
Burada o kadar az bir vaktim var ki yetişmek için. Ve gideceğim yer Pendik. Bir varla yok arası oldu. Varla yok arası olan hiçbir şeyden hoşlanmam. O yüzden neyle geldim? Gabrini. Waterproof özellikli bir kalemim varmış benim. Bunun numarası neymiş? Neyse asla bilmiyorum. Heh işte. İşte. Hemen içine de şöyle pembe nemlendiriciyle doldurdum. Şu an böyle. Harika. Şimdi hemencik saçımı hızlı bir fön ve hazırlanalım. Şöyle. Saçımı da yormadan direkt fönümü çektim. Şimdi üstümü giyinip geliyorum. Evet. <laughs> Böyle giyindim ve <clears throat> gidiyorum. Yani ne giymemi bekliyordunuz? Tabii ki bu sıcak kış gününde, sıcak kış günü yalnız. Ne kadar sıcak olduğunu fark ettiniz değil mi? Neyse bu sıcak kış gününde tabii ki böyle <laughs> giyinecektim. Ee, evet şimdi bakayım gideyim. Yanıma birkaç parça bir şey de aldım. Bakayım oraya gittiğimde. Ee, çünkü üstümü değiştirmem gerekir. Böyle işte ya normal böyle bir eşofmanvari gidiyorum. Hadi neyse. Son olarak makyajım da böyleydi. Bakalım gün sonu nasıl kalacak makyajım. Çillerim ve ben. <laughs> Şimdi kombinimiz böyle. Ee, olmazsa olmaz su taşımalık Watsons poşetimiz de elimizde. Bu da minnoşumun kombini, gidiyoruz.
I've got a problem, it's taking over me. I want your body, sweeter than ecstasy. I'll make you want me, I'll take you to your knees. So touch my body, I want ecstasy. I want your body, I want ecstasy. I want your body, I want your body, I want ecstasy.
Alıyorum.
I want your body.
Tamam, böyle güzel.
I've got a problem, it's taking over me. I want your body, sweeter than ecstasy. I'll make you want me, I'll take you to your knees. So touch my body, sweeter than ecstasy. I've got a problem, it's taking over me. I want your body, sweeter than ecstasy. I'll make you want me, I'll take you to your knees. So touch my body, sweeter than ecstasy, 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 ecstasy.
Evet, iyi ki doğdun.
Hemen.
Çok size şöyle bir video doğru göstereyim.
Gerçekten mi?